Çok teşekkür ederim. Değerli başkanım, değerli başkanlar, değerli konuklar. Tekrar davetleri için Oktay Hocama ve Düzenleme Kurulu'na teşekkür etmek istiyorum. Şimdi günün sonuna yaklaşırken fazla zaman almadan ana hatlarıyla yaklaşmak istiyorum. Sunum içeriğimle ilgili herhangi bir çıkar çatışmam olmadığını söylerim öncelikle. Üç temel konu hakkında görüşlerimi paylaşacağım. Bazı konularda uzlaşmaya ihtiyaç var. Hepimizin uzlaşmaya ihtiyacı var bazı konularda, bazı tanımlarda. Etki mekanizmasını doğru tanımlamalı, bilmeliyiz ki doğru ilerleyelim. Bu konuda görüşlerimi sunacağım. Bir de hem bilimsel hem bireysel hem de bu ülkenin insanları olarak ulusal anlamda bazı perspektiflere ihtiyacımız var. Ondan söz edeceğim. Obezitenin tanımını doğru bilmeyen yoktur ama vurgulama ihtiyacı hissediyorum. Çünkü bu tanımda, obezitenin tanımında kronik, tekrarlayıcı ve ilerleyici bir hastalıktır ifadesi çok önemli. Eğer ilerleyici ve tekrarlayıcı niteliğinden haberdar olduğumuz halde önemsemiyorsak her zaman hangi tedaviyi yaparsak yapalım hastalarımızla problem yaşarız. Obezite ile ilgili 100'e yakın sayarsak daha da belki fazla komorbidite, komplikasyon söylenebilir. Dolayısıyla obeziteli bir bireyin sadece obeziteli bir birey olması söz konusu olamaz. Belki küçük yaşta, pediatrik grupta bile olabilir ama onda bile depresif bozukluk, psikiyatrik sorunlar, mekanik problemler yer alabilir. Dolayısıyla obeziteyi tedavi eden her yöntem elbette ki obezite ile ilişkili metabolik sorunları da tedavi eder. Tek başına obeziteyi tedavi edene bariyatrik, etmeyene metabolik demek veya bu kavramları üstüne düşmeye ihtiyacımız var. Kilo kaybı bize bir takım avantajlar sağlıyor. Kilo kaybı ne kadar fazlaysa avantaj da o kadar çok. Eğer bir mortalite, morbidite avantajından söz ediyorsak %15-20'leri geçmeye ihtiyacımız var. Peki bu avantajı bize hangi tedavi veriyor? Şu anda %90'ın üzerinde cerrahi tedaviler veriyor. Tıbbi tedavilerin bu boyutta henüz bir başarısı olduğunu söylemek doğru değil. Kavramlarda uzlaşmak adına metabolik cerrahi ve bariyatrik cerrahiyi hepimizin doğru anlaması gerektiği konusunda kendi görüşlerimi paylaşacağım. Daha doğrusu Buchwald'ın, Varco'nun bu kitabı yazdıklarında 1978 yılındaki ifadelerini söyleyeceğim. Bir organ ya da sistemi cerrahi olarak manipüle edip biyolojik bir etki elde ediyorsanız ve bu biyolojik etki hastanın sağlığını hedefliyorsa bunun adı metabolik cerrahidir. Metabolik bir cerrahi illa kilo verdirmek zorunda değildir.
Kilo verdirmeden de metabolik bir etki sağlarsınız. 1900'lü yıllarda, daha o yıllardan itibaren ooforektomi yapmak metastatik meme kanserini engeller. Bu bir metabolik cerrahi. Genel cerrah meslektaşlarımın çok uzun yıllar boyunca yaptıkları yüksek selektif vagotomi, ülsere hiç dokunmadan vagal stimulusu kestiği için bir metabolik etki sağlar. Bu ve bunun benzeri çok sayıda bunun örneği sayılabilir. Her metabolik cerrahi mutlaka dolayısıyla bariyatrik cerrahidir aslında. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Her bariyatrik cerrahi metabolik bir sonuca da yol açtığı için metabolik cerrahidir. Ama metabolik bir cerrahi yapıp kilo verdirmeden de bir metabolik sonuca yol açabilirsiniz. En basit, en güzel, en tanıdık örneği bir gün sonra insülin kullanan bir diyabetli bireyin daha hastaneden taburcu edilmeden kan şekerinin düşmesidir. Ne oldu peki şimdi? Biz ne yaptık da bu etkiyi sağladık? Sağladığımız etki nasıl bir etki? İşte bu bir metabolik etki. Bir önceki slaytta saydığım hiçbir yüzdelik kilo kaybına daha henüz ulaşmadan biz diyabet remisyonundan söz ediyoruz. Demek ki bir metabolik etkiden de söz ediyoruz. Şimdi obezite ve metabolik sendrom tedavisi için kullanılan çok yöntem var. Genel cerrah meslektaşlarıma bunları söylememe hiç gerek yok. Kendim için söylüyorum daha çok. Ve operasyon sayıları hızla artıyor. Bulduğum kaynak 2015 yılını veriyordu. 600 bin, muhtemelen daha da çoktu. Dünkü toplantıda Türkiye'de 40 binin üzerinde yıllık cerrahi yapıldığından söz edildi. Ve pek çok kılavuz aslında 4 temel yöntemi ve bunların varyasyonlarını kabul ediyor. Niye? Çünkü zaman, kullanım süresi ve deneyim ilişkilerinden bakılırsa bunlar cerrahi dernekler tarafınca benimsenmiş yöntemler. Çok sayıda başka yöntem de var ve olacaktır da. Doğası işin bunu gerektiriyor. Çünkü hepimiz en doğru, en etkili, en kolay, en uygulanabilir yöntemi arıyoruz. Peki bunlar nasıl etki eder diye sorduğumuz zaman öteden beri kullanmakta olduğumuz restriktif, malabsorptif, restriktif artı malabsorptif tanımlarını artık kullanmaktan kaçınmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü uyguladığımız her restriktif cerrahi aslında bir emilim eksikliğine de yol açıyor. Her malabsorptif cerrahi netice itibariyle Bir metabolik sonuca yol açıyor. Ama bu etkileri bu mekanizmalarla tanımlamamız mümkün değil. Bir gün sonraki metabolik düzelmeyi bunların hiçbiri açıklamaz. Daha oral alımı olmayan bir hastada. Bunları açıklamanın yollarını bilmeliyiz ki araştırma geliştirme anlamında ilerleyebilelim. En önemli yöntemlerden bir tanesi bu işlem sırasında vagal blokaja yol açmamız. Aferent blokaja ve eferent blokaja yol açmamız. Çok etkili gibi gözüküyor. Bağırsak hormonlarının akut olarak ve kronik olarak sekretuar yeteneğini bozmamız, değiştirmemiz. En çok üstünde durduğumuz GLP-1, PYY, GIP gibi gözükmekle birlikte, grelin gibi durmakla birlikte yüzün üstünde bağırsak peptidi var. Henüz hepsi hakkında fikrimiz yok. Mesela amilin peptidi bugün Sinem Hoca konu etti. Onu GLP-1 ile kombine etmenin müthiş faydaları var gibi gözüküyor. Faz 3'ü devam ediyor çalışmanın. Adipoz doku üzerinde bir değişime yol açıyoruz. Ve bu değişim de tokluk merkezi üzerinde olumlu sinyallere yol açıyor. Safra asitinin enterohepatik döngüsünü bloke ediyoruz. Ve safra asiti döngüsünün blokajı metabolik bir sonuç yaratıyor büyük ihtimalle. Bariyatrik metabolik cerrahi olmuş hastaların hepsinde mikrobiyotal bir değişiklik meydana geliyor. Bunların biri, birkaçı veya tümü birden biz de yaptığımız hastalarda metabolik sonuçlara yol açıyor ve de bu sonuçları yol açarken kilo verdirmek mutlaka gerekmiyor. O yüzden de bir karmaşa hepimizin ya da en azından dahili tarafta bizlerin belki anlamasını zorlaştırıyor. Ama cerrahi tarafta da şu terminolojiyi çok duyuyoruz doğrusu. Biz sana bariyatrik cerrahi yapmıyoruz, metabolik cerrahi yapıyoruz. Biz diyabet cerrahisi yapıyoruz, bu özel bir yöntem gibi bir ifadeler çok kullanılıyor. Özel yöntem bu kongrede çok konuşuldu. Ancak özel koşullarla yapılması gereken bir cerrahidir. Yani herkesin kendi kafasındaki doğruyu yapabilmesi Türkiye koşulları için uygun değildir. Doğru da değildir zaten. Gerçekten metabolik cerrahi diyabetin remisyonunu sağlar. Çok sayıda data var. En bilineni ve en uzun takipli olanı SOS çalışmasının sonucu bize neyi gösteriyor? İşte 2 yılda %80'lere varıyor. 10 yılda %40'lara düşüyor. 15 yılda %25'lere düşüyor. Evet, bir zamanla bu etkide kaybolma söz konusu. Ve bu etkiyi Bu az önce de konuşulduğu gibi sadece diyabet remisyonu olarak değil, komplikasyonların remisyonu olarak da görebiliyoruz. Hem mikrovasküler hem makrovasküler. Müthiş bir fayda. Ve de bakıyoruz ne kadar erken bir diyabet tanısı söz konusuysa, bir yıldan önce ise daha fazla, 1-3 yılsa biraz daha az, 4 yıldan uzun sürede ise çok görmüyoruz. Buraya bakıp da şu sonucu çıkartmak mümkün. O zaman ben bu metabolik cerrahi en erken yaparsam en hızlı sonucu, en doğru sonucu, en sürdürülebilir etkiyi alabilirim. Evet, öyle gözüküyor gerçekten. Sadece diyabet remisyonu için değil, başka faydalar için de böyle. Mesela hiperlipideminin %80-90 ölçüsünde kaybı olduğunu, hipertansiyonun %80'lerde düzeldiğini, uyku apnesinin %80'lere varan bir oranda kontrol altına alınabilir, daha az problemli hale geldiğini veya kaybolduğunu biliyoruz. Uyku apnesinde biraz durakladım. Aksi yönde fikirler de var ama ciddi kontrol altına alınmış ve uzun süreli takip edilmiş hastalarda belirgin fayda görüyoruz. Bu kadarla da sınırlı değil. Mesela kanser riski. Sadece kanser riski de değil, kanser mortalitesi anlamında metabolik bariyatrik cerrahinin önemli faydası olduğunu biliyoruz. Harika. O zaman buradan bunu dinlediğimiz zaman yapacağımız çıkarım çok basit. Diyabet tanısı koyduysan tedavi etme ya da başlama sakın, hemen cerrahi yap. Çünkü ne kadar erken cerrahi yaparsan o kadar büyük fayda göreceksin. Bu fayda ve cerrahi yöntem ilişkisini meta analizler de çok ön planda ortaya koymuş. Az önceki slaytla hipertansiyon, diyabet, dislipidemi faydası için 2004 yılındaki bir meta analizi kullanmıştım. Bu 2009 yılındaki bir meta analiz. 135 bin vaka var burada. 600 makale var. Ve bunların hepsine baktığınız zaman totalde %55-60 civarında bir fazla kilo kaybı, %78-80 civarında ortalama bir diyabet çözülmesi var. Ve bu etkiye baktığınız zaman yöntemler arasında da farklılıklar olduğunu görüyoruz. Yani en etkili yöntemin biliopankreatik diversiyon olduğu ve diğerlerinde onu peşi sıra takip ettiği, Roux-en-Y ile gastroplasti arasında da minimal fark olduğu gözüküyor. Toparlarsak metabolik bariyatrik cerrahi başta diyabet olmak üzere pek çok hastalığın tedavisi için çok seçkin ve de minimal komplikasyonlu gerçekten %0,1 civarında bir yöntem. Sorun ne? Sorun Türkiye'nin gerçekleriyle ilgili. Türkiye'de 20 milyon obeziteli birey var. Bunun 2 milyonu evre 3 obeziteli.
40 bin rakamını ben 50 bine çıkartayım. 40 bin vaka denmişti. Hep birlikte 50 bin, hatta biraz daha zorlayalım kapasitemizi. 50 bin yıllık vakayla yeni bir obeziteli vakamız olmazsa 10 yılda 500 bin, 40 yılda 2 milyon kişiyi çözebiliriz. O zaman bariyatrik metabolik cerrahinin sadece evre 3 obezitelileri ülkemizde bütün cerrahlar el ele verse çözemeyeceğini herhalde hep birlikte anladık. Tip 2 diyabetli 7,5 milyon birey var. 7,5 milyon tip 2 diyabetli bireyin en kolay tedavi edilebilir türü olan beden kitle indeksi 30 civarında henüz tanı almış, hiçbir komplikasyonu olmayanlarını size göndermeye bile kalksak, bunun yaklaşık rakamı 3 milyon kişi. Dolayısıyla bir gerçeği kabul etmeliyiz. Bilimi uygulamak başka bir şey, ihtiyaçlarımızı gidermek başka bir şey. Herkese ne tıbbi ne cerrahi tedavi yapabilecek bir kapasitesi ve olanağı yok bu ülkenin. Bu ülkenin de yok, dünyanın da yok. Dolayısıyla seçici olmaya, en problemli, en sorunlu insanları öncelemeye ihtiyacımız var. Bu sözüm özel merkezlerde parası hastalarca karşılanan veya kurumlarca karşılanan kişiler için değil. Benim sözüm devlet kurumlarında bu cerrahi yapanlar içindir. Özel merkezlerde tabii ki 30-31 beden kitle indeksi 2 yıl önce tanı konmuş, hiçbir şey kullanmayan hasta tedavi edilebilir. Bu ülkenin sorununu çözmez ama bu. Bu bireysel bir perspektif olur. Toplumsal perspektif için uzlaşmaya ihtiyacımız var. En fayda bekleyen kişilere hep birlikte taşın altına elini sokmaya ihtiyacımız var. Multimorbiditesi olan obeziteli bireyler en mağdur insanlar. Hiç kimse kalp yetmezliği olan, ileri yaşta, çoklu komorbiditesi olan, karaciğer esli, kalp yetmezlikli, son dönem böbrek hastalığı olana hiç kimse elini sokmuyor. Hiç kimse bu ülkede majör depresyonu, kronik psikozu, bipolar bozukluğu olanı cerrahiye alamıyor. Cerrah istese de psikiyatrist vermiyor. Niye vermiyor? Çünkü psikiyatristin deneyimi yok. Kimse başına iş çıkartmak istemiyor. Zaten ben de cerrah olsaydım en iyi hastayı tedavi etmek isterdim. Beni bir şey zorlamadıysa.
Başarısızlığımızın nedenleri içerisinde sondan bir önceki slaytım bu. Obezitenin kronik, ilerleyici ve tekrarlayıcı niteliğini unutuyoruz bence. Hastayı cerrahiye verip ondan sonra evine göndermek ya bilgisizlik olabilir ya da ihmal. Multidisipliner bir yaklaşım obeziteli bireyin tedavisinde yaşam boyu gerekir. Bu multidisipliner ekip içerisinde diyetisyen, psikolog, hemşire, obezite ile ilişkili bir doktor ve egzersiz terapisti olmak zorunda. Bunlar olmazsa bu hastanın bundan sonraki komplikasyonlarında sorun yaşarız. Yeterli takibe ve standartizasyona ihtiyacımız var. Bu standartizasyon için zaten dün burada bir toplantı yapıldı. Bir kılavuza ihtiyaç var. Ve bizlerin yaptığımız işleri kaydetmeye ihtiyacı var. Kaydetmediğimiz hiçbir işi bilemeyiz. Takip etmediğimiz bir merkez verisinden de haberdar olamayız. Bizler hep obeziteli bireyleri tedavi etmeye, onlar üzerinden soruna bakmaya çalışıyoruz. Oysa her obeziteli birey, obeziteli bir çevre, obezitojenik bir çevre ve ailenin ürünüdür. Bir sosyal yaşam sorununun parçasıdır. Merkezi yerel yönetim, sivil toplum kuruluşu ve medya olmadan ve bir düzeltilmiş toplum yapısı, bir eğitim ortamı olmadan bunu tedavi etmek mümkün değil. Zaten tedavinin kendisi de aslında toplumsal perspektif açısından doğru değil. Toplumsal perspektif açısından hepimiz bir yandan da obezitenin önlenmesiyle ilgili fikirler geliştirmeye mecburuz diye düşünüyorum. Beni dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Alper Hocam. Şöyle, vaktimiz çok kısıtlı. Biz o yüzden soru alamayacağız ama konuşmacılarımıza sorularınızı dışarıda sorabilirsiniz. Ben bizi davet eden Oktay Hocam ve beraberinde bu kurulda yer alan tüm hocalarımıza, meslektaşlarımıza teşekkür ederek bu konuşmayı, bu sempozyumu, bu oturumu kapatıyorum. Saygılarımla teşekkür ederim.